Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz değerli dostlarım. Bugün sizlerle şahane çok tatlı bir model yapacağız. Aşırı derecede kolay bir model. Elimde böyle Nako Elite Baby'nin mavi bir ipi vardı. Şişlerim 3,5 numara. İlmek kat sayım 2 ve 2'nin katları. Şimdi ben biraz örmüştüm arkadaşlar. Onun üzerine şöyle göstererek devam edeceğim. Bu arada hatırlatmamı yapayım. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup zil simgesini aktif hale getirirseniz yeni yayınladığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Videolarıma beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Şimdi hemen size burada biraz düz örmüştüm arkadaşlar. Aralara bu modeli koydum. Şimdi acemi arkadaşlarım için, hani örgüyü bilenler için değil ama acemi arkadaşlarım için bir sıra düz örgü öreceğim. Tüm ilmekleri birinci sırada düz olarak örüyorum. Arkadaşlar burada istediğiniz kadar araya düz örgü yapabilirsiniz. İsterseniz modeli daha sık bir şekilde yapabilirsiniz. Ben böyle biraz aralıklar koyarak modeli koymuştum. Dediğim gibi birinci sırada böyle bir sıra düz örüyorum. Böyle sıra sonuna kadar düz örelim. Modelin ikinci sırası arka yüzde de bir sıra ters örüyorum. Siz istediğiniz kadar örebilirsiniz. O aralarda ne kadar koymak istiyorsanız ara boşluğunu o kadar düz ve ters sıraları yapabilirsiniz. Bu sırayı da bir sıra ters ördükten sonra modelin ön yüzüne geldim. Burada modeli kuracağım bu şekilde. İlk ilmeği örmeden alıyorum. Önümde iki tane ilmek var arkadaşlar. Bunun ikinci ile üçüncünün arasından böyle direkt batıyorum. Bir tane ilmek uzatıyorum. Bir tane arttırdım. Bu iki ilmeği birlikte batıp düzden bir tane ilmek çıkarıyorum. İki ilmekten 3 ilmek elde ettim. Tekrar iki ilmeğin arkasından bakın hiçbir aşağıya inmeden bir ilmek çekiyorum. Bir arttırıp iki ilmeği birlikte batıp bir ilmek çıkarıyorum. İki ilmeğin arkasından girip bir ilmek çekiyorum. Bir arttırıp iki ilmeğe birlikte batıyorum ve bir ilmek çıkarıyorum. İki tane ilmeğin arkasından batıyorum. Bir ilmek çekiyorum. Bir artırıyorum. İki ilmeğe birlikte batıp bir ilmek daha çıkarıyorum. Bu şekilde iki ilmeklerin arkasından batıp 3 tane ilmek elde ediyorum. Sıra sonuna kadar bu işlemi her iki ilmeğe uygulayacağım. İki ilmeğin arkasından batıp bir ilmek çektim. Bir arttırdım. İki ilmeğe birlikte batıp bir tane düz ilmek çıkarıyorum. İki ilmeğin arkasından battım, bir ilmek çektim, bir arttırdım. İki ilmeğe birlikte batıp bir tane düz ilmek çıkarıyorum. Sıra sonuna kadar bu işlemi yapmaya devam ediyorum.
Modelin kendisi iki sıra zaten. İlk ilmeği örmeden aldım arka yüzde. Bu arttırdığım ilmeği sağ şişime örmeden alıyorum. Önümdeki iki ilmeğe batıp bir tane düz ilmek çıkarıyorum. Artırdığım ilmeği örmeden sağ şişime alıyorum. İki ilmeği birlikte batıp bir tane düz ilmek çıkarıyorum. Artırdığım ilmeği örmeden sağ şişime alıyorum. İki ilmeğe birlikte batıp bir tane düz ilmek çıkarıyorum. Örmeden aldığım ilmeği aldım ve iki ilmeği birlikte batıp bir düz ilmek çıkardım. Örmeden aldığım ilmeği alıp iki ilmeği birlikte batıp bir tane düz ilmek çıkardım. Böylece bu üç tane ilmeği iki ilmeğe geriye düşürmüş oluyorum. Bu şekilde iki ilmek yapıyorum. Örmeden aldığım ilmeği aldım ve iki ilmeği birlikte batıp bir tane düz ilmek çıkarıyorum. Model bu kadar arkadaşlar. Başka bir işlem yok. Bu şekilde devam ediyor. Ben araya düz örgüler koydum. Siz isterseniz bunu her sırada yapabilirsiniz. Zaten modelin kendisi iki sıradan oluşuyor. Düz ve ters örgüleri ben kendim arada boşluk olsun, fikir olsun diye yaptım. İsterseniz bu modeli her kata uygulayabilirsiniz. Anlamadığınız yerler olursa videoyu geriye alarak tekrar izleyebilirsiniz. Videom size yavaş ya da hızlı gelirse videonun sağ üst köşesinden hemen ayar yapabilirsiniz. Oynatma hızını değiştirebilirsiniz. Ve ben sıra sonuna kadar şöyle devam edeceğim. Kenar ilmeğimi de ters olarak aldım ve modeli kurdum. Şimdi hemen bakıyoruz. Evet, modelimizi bu şekilde kurdum ve önden görünüşü böyle. Şöyle bir sırada düz olarak örelim. İlk ilmeği örmeden aldıktan sonra tüm ilmekleri bir sıra örüyorum. Modelimiz daha çok ortaya çıksın, görünsün diye. Bunu istediğiniz her yerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bebek örgüleri, yetişkin örgüleri, belki erkek örgülerinde de kullanabilirsiniz aralarda, ama bence en çok çocuk örgülerine ve bebek örgülerine, yeleklerine gidebilecek bir model.
Evet, gördüğünüz gibi basit, hızlı ilerleyen, böyle istediğiniz her yere koyabileceğiniz bir model. Benimle birlikte ördüyseniz eğer videolarıma beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Abonelik zaten ücretsiz. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kolay gelsin.